Evet, bugün 50K oluyoruz. Bakalım 50K olunca bize nasıl bir şerefsizlik yapacaklar. Onu çok merak ediyorum. Git kardeşim benim olsun. Burada mı? Aha gitmiş. Sağ olasın. 2 ve 2 kişi gitti. Mükemmel. Aslında kolay bir kupadayım yani. 360 bilmem kaç kupadayım yani karakterimle. De yani abi ne bileyim, sanki bu kupalar 750 kupalardan daha zor ya. Çok zor hem de. 750 kupa kasarken ben bu kadar zorlanmıyordum var ya benim. Yani bana 3 saat verin, ben 500 kupalık bir karakterimi rahatça 750 yapabiliyorum. Baki ile beraber. Ama bunu yapamıyorum baba, anlamadım. Bunu 3 saattir, 4 saattir, 5 saattir uğraşıyorum. Şu 300 kupadan 360 kupaya çıkmak için uğraşıyorum, uğraşıyorum. Yok, çıkmıyor. Çıkmıyor, olmuyor. Öldük hadi be. Şuradan çıksam. Evet, eleman göründü. Evet, buradan da bir deneme olur. Rico onu öldürebilseydi zaten garip olurdu. Yokmuşuz gibi davran. Evet, buradan da geçtik. Ya kas boyun ananamı tövbe estağfurullah ya. Ya kasmasa sadece ölecek bu arada, bitti. Hayırlı olsun. 50K. Evet, 50K olduk beleşe. Yani o kadar da kendimize fazla yormadık ama tabii ki de kasıyoruz ve oyun yine kasıyor. Abi şu video çekme işini şu yüzden sevmiyorum ya. Abi artık oyun kasıyor video çekerken, ne bileyim ya. Normalde olmayan şey şimdi olmaya başladı. Evet geldi. İlk iki. Hatta bir birincilik gelir mi? Abiniz Baba Pro TV challenge çekerse gelebilir. Gelebilir. Ananı. Ben ölmem. Arkadaşlar siz merak etmeyin, Yıldıray abiniz ölmeyecek. Ve birincilik Baba Pro TV Maxi YT. Neyse vazgeçtim. 50K oluyoruz. Evet, 50K oldum. Daha ne olayım. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Bu kadar. Yani like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Haydi görüşürüz. Man.